Merhaba, Mayer Hocam ve değerli takipçileri. Ben Almanya'dan Burcu. Size Mayer Hocam'ı nasıl tanıdığımı ve bu medyumluk yoluna nasıl girdiğimi anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi masanın üzerine Mayer Hocam'ın bütün değerli güzel kitaplarını serdim. Bu kitapları aldığım için o kadar mutluyum ki gerçekten mucizevi gibi hayatınızı değiştiriyor. Yani ben de öyle oldu. Ben Mayer Hoca'yı çok tesadüfen tanıdım. İnternette, YouTube'da 2 sene izledim, takipçisi oldum. Sonra Mayer Hocam'dan randevu alıp onunla birebir görüştüm. Mayer Hocam'la arındım. Arındıktan sonra annem de işlem yaptırdı kendisine dükkanla. Ve Mayer Hocam'ın sayesinde annem iflas eşiğinden geri döndü. Dükkanı çok kötü yürürken Mayer Hocam'ın işleminden sonra birden dükkan rızkı açıldı. Müşteriler doldu taştı. Hatta o kadar çok oldu ki müşteriler artık kendisini telefonundan arayıp randevu alıyor. Ve annemden sonra kardeşim Mayer Hocam'la görüştü, konuştu. Ona biyoenerji yaptı hocam. Ve biyoenerjiden sonra kardeşimin çok zor olan bir ehliyet sınavı vardı. Almanya'da MPU diyorlar. Ehliyeti geri kazanabilmek için. Ve bu sınavı kazanmazsaydı eğer bir sene daha bekleyecekti. Ama Mayer hocamın sayesinde o sınavı kazandı. Mayer hocamın sayesinde annemin dükkanı da çok iyi yürüdü. Şimdi korona olmasına rağmen, dükkanlar kapalı olmasına rağmen millet arayıp telefonda randevu istiyor satın alabilmek için eşyaları. Yani o kadar iyi. Ve benim hayatıma da çok güzel bir ışık oldu. Şu anda o kadar çok heyecanlıyım ki o yüzden böyle konuşuyorum, kusura bakmayın. Türkçem de belki çok iyi olmayabilir. Umarım beni anlıyorsunuzdur. Size şöyle söyleyeyim, Mayer Hoca adeta sadece benim hayatıma değil, benim ailemin hayatına da ışık oldu. Hayatımıza geldiği için, onu tanıdığımız için çok mutluyuz. Dilerim ki herkes şifasını Mayer Hocam'la bulur. Gerçekten onu tanıdıktan sonra hayatınızın nasıl değiştiğinizi kendiniz fark edeceksiniz. Ben çok mutluyum. Size kitaplarımı göstermek istiyorum. Bütün kitaplarını aldım. Tabii ki de önce arındım ve arınmak çok önemli olduğu için Arındıktan sonra da bu yola girdim. Benim yeteneklerimi gördü ve bunu yapabileceğimi söyledi. Öngörüm bile arttı. Mayer hocam sağ olsun. Manevi bir ablam ve hep arkamda olduğu için çok mutluyum. Hatta hep böyle tüy geliyor önüme. Kolyesi, bilekliği ve yüzüğü, güç, sağlık, aşk, para, mutluluk her şeyi getiriyor. Çok mutluyum. İyi ki hayatıma girdi Mayer hocam. Ve dilerim ki herkesin hayatına ışık olur. Geçen Mayer hocam, videoda gördüm sana gönderdiğim mistik hediyeleri beğenmişsin. Beğendiğine çok sevindim hocam. Sana bütün dünyadaki hediyeleri göndersem versem az gelir. Sen bizim için o kadar şeyler yaptın ki hayatımızı değiştirdin. Hediye ne demek? Senin altına bütün dünyayı sermek isterdim hocam. Sen her şeyin en güzeline layıksın. Değerli arkadaşlar, Mayer hocamızın değerini bilin. Gerçekten çok nadir bulunan bir kişilik kendisi. Hayatınıza girdikten sonra hayatınız çok güzel bir şekilde değişecek. Ben mucizelere şahidim çünkü. Çok mutluyum. Her zaman dualarımdasın Mayer hocam. Seni seviyorum.